KALF Teknoloji kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle beraber karşınızdayım. Bugün sizlere Zoom profil resminizi nasıl değiştirirsiniz bunu anlatacağım. Bunu telefonda anlatacağım. Eğer PC'de de anlatmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve videomu da beğenebilirsiniz. KALF Teknoloji kanalımızda bu tür eğitici videolara yer vermeye çalışıyoruz. 9 tane videomuz oldu. Şimdi videomuza isterseniz geçelim. Evet, ilk başta sizin giriş yapmanız lazım Zoom'a. Zoom'a telefonunuzdan giriş yaptıktan sonra ya Google'dan ya Facebook'tan ya da Apple'dan bu böyle bir sayfa çıkacak. Bu iOS cihazlar için. Şu anlık iOS cihazları anlatıyorum. Videonun ileriki vakitlerinde de Android cihazlarda anlatacağım. Şimdi Settings kısmına geçiyoruz. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi benim KALF Teknoloji yazıyor. Şimdi bunun üstüne basıyoruz ve profil foto var. Profil foto kısmına basıyoruz. Ondan sonra burada kameradan mı yapmak istiyorsanız kameraya, yoksa albümünüzden mi seçmek istiyorsunuz? Buna basıyorsunuz. Ben albümümden seçeceğim. Buna bastım. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada KALF Teknoloji var. Bunu seçtim ve gördüğünüz gibi bunu yaptım ve Done'a bastım. Ondan sonra burada profil fotoğrafım değişti. Şimdi bir görüşme açalım. Örnek bir görüşme açalım. Start meeting yaptık.
Mikrofon gidiyor. Bunu söylemem gerekiyor. Burada sizin hiçbir şey yapmıyorsunuz. Burada sadece ben anlatmak istediğim burada nasıl gözüküyor telefonunuzda. Sizin profil fotoğrafınız kare şekilde küçük bir şekilde gözüküyor. Bu tüm cihazlarda böyle gözükecektir.
Evet arkadaşlar, bu videomuz böylece kısa bir video oldu. <laughs> Böylece profil resminizi nasıl değiştireceğinizi anlattım. Bu iOS cihazlar için de Android cihazlar için şimdi videomuz devam ediyor.
Şimdi Android cihaza geçtim ve Android cihazda şunu fark ettim ki Android cihazla iOS cihaz aynı. Yani aynı nasıl derseniz burada meeting bölümleri, connect bölümleri, her taraf neredeyse aynı. Buradan yine settings bölümünden profil fotodan choose fotoğrafa izin vererek yapabiliyorsunuz. Ben izin vermeyeceğim şu anlık çünkü gerek yok. Burada tekrar göstereyim aynı şekilde olduğunu ve bitirelim. Buradan Start Meeting'e tekrardan basıyoruz. Meeting ayarlanıyor. Ondan sonra connection bağlantı kur. Gördüğünüz gibi izin verme aşamalarını verdi bana. Ben bunları şey yaptım. Gördüğünüz gibi burada da aynı çıktı. Zaten yukarıda Android bir cihaz olduğunu, zaten Mobizen'i kullanıyorum. Android bir cihaz olduğunu anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun böylece sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.